Herkese merhaba. Fiat Turmak Bayisi'nden Mustafa Yiğit ben. Bugün siz değerli müşterilerimize bütün Egea Cross modellerimizde standart olarak sunulan Traction Mod'dan bahsedeceğim. Traction Mod nedir? Yağmur, çamur gibi zorlu zeminlerde ve arazi koşullarında güçlü çekiş sunup güvenli bir şekilde yola devam etmenizi sağlar. Traction Mod özelliği çekiş gücünün düşük olduğu tekerleği tespit eder. Patinaj yapan tekerleğe etkili frenleme yaparak motor torkunu efektif bir şekilde tutulabilen tekerleğe doğru aktarır. Fren ve motor gücü yönlendirmeleriyle patinajı önler ve güvenli bir şekilde yol devam etmenizi sağlar. Bütün Egea Cross modellerimizde sizlere sunuluyor artık. Ülkemizdeki şehirlerimizde artık yağmur, çamur, bütün arazi koşulları ve bütün iklimsel olarak değişkenliklerde bu mod sizin çok çok özelliğinizde işinize yarayacak. Bu modda keyifli sürüşler diliyorum. Biraz da isterseniz aracımızın urban donanımını sizlere bahsedeyim. Urban donanımı aracımızın standart özelliklerinde aracımızda LED farlarımız, sis farımız, sis farı krom çerçevemiz, dijital klimamız ve çoğu araçta kullanıcı için önemli olan City modumuz. City modu nedir? Şehir içi kullanımlarında direksiyonunuzu neredeyse tek parmağınıza döndürecek kadar yumuşak bir hale getiriyor. Bluetooth'la bağlanma sistemimiz. Kendim test ettim bu aracdaki Traction modu. Gayet etkili bir donanım seviyesi şu anda sizler için. Urban donanımdan itibaren standart olarak sunulan 17 inç elmas kesim jantları bütün renklerde gayet şık bir özellik sağlıyor. Ayrıca bize en çok gelen sorulardan bir tanesi Egea Cross modelimizin bagaj hacmi ne kadar? Özellikle bayan müşterimiz bunlara çok daha dikkat ediyor. 440 litre bagaj hacmine sahiptir aracımız.